Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bahçemde sürekli çiçek olsun diyenler için çok güzel bir video hazırladım. Böyle her ay, her mevsim bahçenizde çok güzel çiçekler olacak. Çok yıllık çiçeklerden bahsetmek istiyorum. Aslan ağzından başlayalım. Bakın benim aslan ağzım bir taraftan çiçek yapmış, bir taraftan tohuma durmuş. Bu tombiş e, keselerin içerisinde tohum var. Böyle kırılan dallarını da toprağa saplayın, tutuyor. E, aslan ağzı çok yıllık bir bitki. E, Şubat, Mart gibi açmaya başlıyor benimkiler. İnanın e, kar yağana kadar açar. Şuradan kıracağım bütün çiçeklenme bittikten sonra ve bu altlardan çok güzel bir e, çiçek tomurcukları gelerek sürekli açmaya devam edecek. Beyazı var, lilası, koyu pembesi çıkmış. Bakın şuradan çiçekten sonra alacağım ve bu görmüş olduğunuz alttaki bütün gözlerden çok güzel yeni filizler, yeni tomurcuklar gelecek. Burada da benim papatyalarım var. İri papatyam komşum vermişti. Çok seviyorum. Çok güzeller. Hem kökünden hem de dökülen tohumlarından o da sürekli çoğalıyor. Papatyaların bazı cinsi de sürekli her sene çıkar. Bu da benim yine çok sevdiğim, vazgeçemediğim kasımpatım. Budamıştım yakın zamanda. Bakın daha beş altı santim kadar uzadılar. Hava biraz serin gidiyor. Bugün de çok süper bir şekilde yağmur yağdı. Ama dolu da yağdı. İyi ki kırılmadı çiçeklerim. Şimdi ben bugün dolu sonrası çıktım. Bakın şöyle beş altı santim böyle bir karış olursa budadıktan sonra şöyle bir karış uzarsa o zaman yeni budamayı yapabilirsiniz. Temmuz'a kadar budama işini bitiriyoruz. Temmuz'dan sonra kesinlikle budama yapmıyoruz kasımpatına. Kasımpatı çok yıllık papatyagiller ailesinden hem tohumlarından hem kökünden yeniden canlanır. Budadıklarımı buraya fide yapmıştım maşallah. Hepsi tuttu, çok güzeller. Bakın sayısız kasımpatı fidem oldu. E, mutlaka kestiğiniz zaman e, budadıklarınızdan fide yapın, atmayın. Toprağa da direkt fide yapabilirsiniz. Gölge bir yere fideleyebilirsiniz. Ben e, bazen saksıya, bazen toprağa fide yapıyorum. Toprakta çok fazla yerim yok. Her yer çim olduğu için e, böyle yapıyorum. Bir de balkonda yetiştirecekleri de fikir olsun. Onlar da benim gibi saksıda yapabilirler. Bodrum papatyası ektim buraya. Kasımpatımı, fidelerimi hala gölgede tutuyordum. Şimdi bugün artık böyle birkaç saat güneş alsın diye yerini değiştirdim. Birkaç saat güneş alsın, daha sonra biraz daha güneşli bir yere alırım. Bunlar da vazgeçemediğim aynı sefalarım benim. Aynı sefa inanın Don olayı olmasa, kar yağmasa sürekli çiçek açar. on iki ay açar. Bu turuncu ıı, papatyaları çok seviyorum ben. Sarısı da vardı ama sarısı bu sene henüz daha çıkmadı. Bekliyorum ıı, yeni köklerden filiz gelmesini. Şimdi bu ıı, kesmiş olduğum aynı sefanın çiçeğinin altındaki bu taze tohumu çiçekliğin içine böyle ufalıyorum ben. Üstüne toprak atmıyorum. O çok güzel çıkıyor. Bakın budadığım yerler burada ve yeni gelen tomurcukları görüyorsunuz. Sürekli e, budama yaparsanız, budamayı doğru yaparsanız aynı sefa çiçeğinden de sürekli çiçek alırsınız. Kar yağdığında bile üzerinde çiçek oluyor. Bakın şuralardan budamıştım ve bu aralardan hep e, tomurcuk geliyor. Çiçeklerin yaprağının arasından tomurcuk geliyor. Ee, şöyle aralara ufalıyorum. Bu da benim Hüsnü Yusuf'larım. Hüsnü Yusuf da fidesi iki yıllık ama dökülen tohumları sürekli aynı yerden çıktığı için çok yıllık diyorum ben ona. Çünkü sürekli dökülen yerden Hüsnü Yusuf fideleri gelir. Benimki de tohum yaptı zaten. Göstereceğim şimdi size. Böyle aralara ekmiştim. Ee, ilk yıl ektiğin, tohumdan ektiğiniz zaman ilk yıl çiçek vermez. İkinci yıl bir sonraki yaza çiçek verir. Bakın şöyle tohumunu göstereyim. Bu tohumları eğer saklamak istiyorsanız iyice kuruduktan sonra, çiçeğin üzerinde iyice kurusun. Sonra alın bir zarf içerisine koyun. Üzerine de yazın, saklayın. İstediğiniz zaman dikin. Şöyle bunun tohumunu da buraya atıyorum. Buradan kendiliğinden fide olsun. Bu çiçekliğimde bol bol tohum atıyorum. Bir kısmı donabiliyor. Bizde eksi on sekiz dereceler oluyor. Bir kısmı çıkıyor. Çok fazla attığım için bir kısmını da zarfa alıyorum. Tekrar ekiyorum. Hüsnü Yusuf saksıda da çok güzel oluyor. Bu benim kadife çiçeklerim. Kadifeleri de çok seviyorum. Yeni gelmeye başlamışlar kadife. Ve bakın burada ne kadar çok aynı sefa fidesi var. Sürekli geliyor. Ben çünkü sürekli ufalıyorum içerisine. Bakın aynı sefa fideleri, kadifeler çok sayıda. Kadife de çok yıllık. Daha doğrusu kadifenin kendisi çok yıllık değil ama tohumları sürekli döküldüğü için sürekli çıkıyor. Bu sinekliklerden mutlaka bahçenize koyun. Çiçeklerinizde bit böcek olmasını engeller. Bakın burada da yine kadifeler, geçen yıldan dökülen tohumlar. Bu saksıya her çiçekten birer tane koyuyorum. Biraz sıkışık oluyor ama hiç sorun değil. Bakın burada aslanağzı, kadife, akşam sefası, aynı sefa gibi birçok çeşit var ve çok güzel bir şekilde tohumlarını da sürekli buraya atıyorum ben. Bu saksı benim böyle yedek fide saksım gibi bir şey ve böylece çok sevdiğim çiçeklerimi çok fazla kaybetmemiş oluyorum. Kaybettiğim de çok oluyor ama o kadar değil.
Kadifeler de buradan çıkıyor. Burada lavanta fidem var. Daha önce yapmıştım. O da çok güzel. Şimdi burada çuha çiçeğim var. Çuha çiçeği çok yıllık bir bitki. E, tohum da yapmış çiçeğinin hemen altında. Çok güzel. Şöyle otları biraz buradan kesmem gerekiyor. Çimleri kesmiştik. Bu kıyıları almamışız. Bunları bunaltıyor. Şimdi bu küçük bunları kirpi yedi. Kirpi girmişti bahçemize. Kirpi gitti. E, kirpi tekrar bahçeye gelmesin diye çöpün yanına akşamları kalan et yemeklerinden biraz koyuyorum. Bakın burada çuha çiçeğimin tohumunu görüyorsunuz. Hem tohumunu döker, döktüğü yerden yeniden çıkar, hem de kendisi çok güzel bir şekilde yavrulayarak büyür. Bunlar e, bu yabani ot, bunu alıyorum. Kirpinin yediklerini görüyorsunuz. Bu şekilde canlanmaya çalışıyorlar. Uygun bir gübre de yapıyorum. Çuha çiçeği gölgeyi çok sever. Kış çiçeği olduğu için sıcağa dayanamaz. Onu mutlaka çok az güneş alan, hatta güneş almayan bir yere dikin ki yazın güneşten rahatsız olmasın. Bakın buradaki çimlerim de çok uzamış. Bunları makasla kesiyorum. Buraya makine girmiyor. Çiçeklerimi kesebiliyor. Çuha çiçeğini öneririm. Kışın kış çiçeğidir. Kışın ilk açan çiçektir çuha çiçeği. Kasımpatı da kışın geldiğinin habercisidir. Sonbaharın en güzel çiçeğidir. Bunlar da sardunyalarım. Sardunyayı çok seviyorum. Sardunya dona karşı çok dayanıksız. Bizde don olayları çok oluyor. Bu büyük saksıları eve alıyorum. Ama bu sene daha küçük saksılara yedek fideler yapacağım. Saksılar çok büyük, kaldırmakta zorlanıyoruz. Yedek fidelerinizi küçük saksılara yapın. Sardunya zaten çok çabuk çimleniyor. üç günde hemen çimlenir. Bakın böyle erken koparmayın. Ben şimdi size göstermek için kopardım. Erken koparınca da çiçeğin altında tohum var çünkü. Filizini de kırmış oldum. Taze filiz de kırıldı. Acele etmeyin. Biraz bunlar tohuma dönsün. Tohuma döndükten sonra dibine tohumlarını döküp yeniden çiçek açabilir sardunya da yeni filizler gelebilir. Kadifeler de bazı çeşitleri çok yıllık. Bu beyaz kadifem on beş yıllık, bir kısmı bu kış dondu. Ee, şöyle bakın göstereyim. Gerçekten kadife, aslanağzı, papatyaların bazı cinsleri, kasımpatı, Hüsnü Yusuf, Aynı sefa, kadife çiçeği, kirli hanım çiçeklerim henüz çıkmadı. Onlar da tohumdan çıkar. Kirli hanım çiçeği, karanfil, çuha çiçeği, çok yıllık çiçekler. Lavanta da öyle. Lavanta da dikebilirsiniz. Onlar da çok yıllık ve lavanta da çok güzel çiçek açar. Ve bahçelerin vazgeçilmezi güller. Güller de çok yıllık çiçeklerdir. Çok yıllık bitkilerdir. Gül alırken mutlaka yedi veren cinsi, kokulu ve sürekli açan cinslerini tercih edin. Senede bir kez açanlar insana çok yük oluyor. Çok da böcekleniyor. O yüzden ben bodur gülleri de çok tercih etmiyorum. Bodur güller de çok böcekleniyor. Ben yedi veren cinsi e, gülleri tercih ediyorum. Bunlar da ıspartalar. Ispartalar da çok böcekleniyor.
Ama ben böcekleriyle baş edebiliyorum. Bu da benim çardak gülüm. Ne yazık ki hatalı budamalar sonucunda çok az kaldı. O kadar çok açardı ki anlatamam size. Rengi çok güzel. Ee, senede bir kez açar. Senede bir kez açan gülleri de e, buraya da bakın yedek fide yapıyorum. Senede bir kez açan gülleri çiçeği bittikten sonra budamasını yapıp bırakıyoruz. Bakın komşunun tarafına da ne kadar açtığını göstereyim size. Bizim taraftan daha çok da komşunun tarafında var. Burada güneş e, azalıyor artık. Ağaçlar büyüdüğü için bunun güneşini kapattı. E, ama yerini de değiştiremiyorum. Çok yaşlı, on beş yaşında bir çiçek. Değiştirirsem yerini kaybederim diye korkuyorum ve o yüzden hiç dokunmuyorum. Ben böyle e, çardak güllerinin, sarmaşık güllerinin bacak kısmını komple boşaltıp yukarıda çiçek tutmalarını sağlıyorum. Çünkü benim bahçem çok e, küçük. Bütün bitkiler birbirleriyle sıkışık olduğu için bacak kısımlarından hava alsınlar istiyorum. O yüzden bacaklarını hep boşalttım güllerin, dikkat ederseniz. Budamayı ben o şekilde yapıyorum. Bu da yine Isparta gülüm. Ee, bu da yerini pek sevmedi. Böyle biraz da böceklendi. Böcek içinde ona bir şey yapmıştım. Ee, biraz kurtuldu. Şimdi bakın bu yedi veren cinsi ee, sarmaşık gülüm, çok hoş kokulu, çok güzel bir gül. Sayısız tomurcuk açıyor. Bakın dışarıya daha çok tomurcuk açmış. Bunun yeri çok iyi. Yerini çok seviyor. Güneş alıyor. Çok güzel güneş alıyor. Bugün size bahçenizde sürekli güzel çiçekler olması için çok yıllık ve sürekli açan, kolay bakımı kolay çiçekleri anlattım. Bol çiçekleriniz olsun. Hoşça kalın.